Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta taş bölümü göstereceğim benim sunucumda. Sunucuma lütfen gelin ve bana abone olun. doksan aboneye çok az kaldı ama tabii ki yüz abone lazım bana. Lazım değil aslında. Lütfen yüz abone olursa mutlu olurum. Ee, sunucuma lütfen gelin. Sanırım söylemiştim de bir kişi geldi. Şeyde geldiği için çok teşekkür ediyorum. Umarım geri gelir. Ee, adı Minecraft adı UNESCO'ydu zaten. Eğer UNESCO bunu izliyorsan serverıma geldiğin için teşekkür ederim. Ee, ah, neyse. Ee, lütfen serverıma gelin. Daha yeni şeyler gelecek. Şu anda Elite'in üçüncü bölümünü yapıyorum. İlk iki bölümü bitti. Ee, serverımda birkaç değişiklikler oldu. Ama o kadar olmadı. Neyse. Hmm, aynen, direkt taş bölümünü göstereceğim size. Bir dakika. Boş yapabildiğim çok. O yüzden nasıl, nasıl düşmedi aşağı? Bebek zombi, bebek zombi, bebek zombi. Bebek zombileri hiç sevmiyorum. İşte bu bölümleri bitirmek birazcık zor. Yani ikinci bölüm birazcık zor gene başlayanlar için. Sonra ama gelişiyorsunuz. Ee, dediğim gibi gene lütfen sunucuma gelin. Ee, abone olun. Ee, evet. O kadar. Sunucuma gelin, abone olun, like atın. Önceki videolarımı izleyin. Ee, bu kadar. Aynen. Neyse. Şu an taş bölümünü göstereceğim. <clears throat> Sunucuya e, ilk ya üç ya da beş, yani sonra ilk, yani ikinci olan, yani ikinci sonra girenseniz ya da üçüncü, yani üçüncüye kadar ya da beşinciye kadar siz size yardım ederim. Daha fazla gelirse ama geç kaldınız. Ondan sonra bence gelin. Server birazcık zor olabilir. Ee, eğer parkuru bilmiyorsanız. Çünkü başlar parkur hakkında hepsi. Parkur olmayan bölümler sonra var. Ee, evet. Sonra ilk gelenlere yardım edeceğim. Abone olanlara da yardım ederim. İlk yani gelenlerden gene.
Çünkü birazcık zor olabilir. Ondan sonra gelin. Ee, ilk gelenlere özel bir bilmem, bir şey yapabilirim. Ondan sunucuya gelin. Lütfen. Neyse arkadaşlar, sonunda ölmeden geçmeyi başardım bu level'ı. Bir kere daha geçebilir miyim? Bir kere daha geçtim. <clears throat> Bir kere daha geçmeyi deneyeceğim. Ya da denemeyeceğim. Aa. Bir kere daha deneyeyim hatta. Tamam. İskelet ölmüş. O zaman bitti. İskelet ölünce zaten başka zorluk yok. Son bir kere daha. İskelet gene öldü. <coughs> Neyse arkadaşlar, bitti. <coughs> Ee, yani arkadaşlar ikinci bölüm için birinci bölümden bir şeyler de lazım. Ondan ikinci, e, yani birinci level'daki parkuru bir kere daha yapacağım. Neyse arkadaşlar. Ve parkur da burada bitti. <clears throat> Arkadaşlar eğer fark ettiyseniz önceki videoda bütün eşyalar kırılmaz. Yani istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ee, bundan en güzel bir şey. Eğer eşya kırılmaması. Eşyalar kırılırsa zaten az önceki orada gördüğünüz yaratıkların eşya sattığını görüyorsunuz market gibi. Ee, o işe yaramaz. Eğer kırılmaz olmazsa.
<clears throat> Kırılırsa çünkü ne kadar kırıldıysa o kadarını satmak falan lazım olduğu için. Birazcık garip bir şey. Doğru anlatamamış olabilirim ama yine yani anlattığım gibi. Bir kemik daha ve <clears throat> pantolonu alabiliyoruz. Şimdi örümcek gözü lazım arkadaşlar. Azıcık da yemek alayım. Arkadaşlar gel shift ile oluyor da nedense ben shift'e basınca işe yaramadığı için öyle yapıyorum. Neden o kadar bir şey değişmiyor. Bundan sonraki videom arkadaşlar tulum level'ı olacak. Sonra yavaş yavaş sonraki bölümlere. Bazı bölümler e, bir videoda bitireceğimi sanmıyorum. İki bölüme falan yapabilirim. Çünkü bazı bölümler çok uzun sürüyor. Ona uzun süren <clears throat> bölümleri kısa kısa videolar yaparsam daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Gene zırhlı zombi geldi. Bu sefer büyülü zırhlı. Yani ayak büyülü. Çok az kalmıştı. İşte burada da iki tane oynayan var şu an. B R K Y Z üç yüz yetmiş ve O S M K K. Sunucuda neden onların adı gözükmüyor diye düşünüyorsanız onlar takımda olduğu için. <clears throat> Arkadaşlar bu video uzun oldu aslında. sekiz dakika kırk yedi saniye, hatta elli saniye. Ve zombiler ölmemiş. Yok olmamış yani. Bunlar, bunları yine bilmem lazım. Ve yay çıktı. Arkadaşlar böyle yay çıkabiliyor. Kullanabilirsiniz. İzin var. İzin veriyorum. Ama kırılmaz olmadığı için o kadar kırılıyor bir zaman sonra. <clears throat> <clears throat> Neyse. Bu video birazcık uzun olduğu için arkadaşlar birazdan biter diye düşünüyorum. Çünkü dokuz dakika oldu. Arkadaşlar videolar maksimum on iki dakika olacak bu sunucunun. Bazen uzun videolar yaparım da böyle e, seviyeleri göstermek için. Ondan da farklı bölümler ayarlıyorum. Çünkü e, uzun olursa genelde daha fazla kişi izlemek istemez. Belki. Çünkü uzun olunca genelde videolar sıkıcı oluyor. Aynı şeyi dinlemek. Ondan bebek zombi çok gıcık olduğu için. Aha. Tamam, oradaki yaratıklar orada duruyor. Çok kötü. Biri de var. Yavaş yavaş. O da mı düştü yoksa ben mi görüyorum? Ben şunu. O da O S M K K zaten. İkinci ya da dördüncü. Nereye? Heh, aşağı iniyor. Yerdeki şeyleri alacak. Neyi var ya? Arkadaşlar bir tane mod yükledim. Eşyalar gör. Ha. Nasıl halısı var? Neyse. Arkadaşlar öyle mod var böyle e, bir iki eşya aldım diye bakmak için kullanıyorum. Bunda da halı var. Halı büyük bir şey değil. Nereden aldıysa. Koyun almak imkansız. Ve öldü. Hmm. Ha. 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 Hmm, anladım. Sanırım bütün iplerini harcayıp yün yapmış. Ondan birlikte de halı yapmış. Ne kadar acaba ip harcadı? sekiz tane ip harcamış. Neden bilmiyorum. Çok... Hayır. Hayır. En kötü gelebilecek geldi. Ne? Ha. Burada geldi. Geldi.
Arkadaşlar bu on iki dakika video oldu. Şu an genelde bitireceğimi söylemiştim. Ama bu on dört dakikalık bir video olabilir, problem değil size. Çünkü bitmesi de zaten çok az kaldı. Lütfen videolarımı izleyin, abone olun. Ee, şu an arkadaşlarım da YouTube kanalları var. Tabii bir tanesinin tek hiç videosu yok. Yapacak. Ama yapmak istemiyor. Yani yapabilir ama nasıl, ne yapacağını bilmiyor. Nasıl yap, nasıl bir video yapacağını bilmiyor. Ondan. Ve neden bizden fazla, neden öyle oldu? Zombi orada. Zombi nasıl buraya geldi? İskelet orada mı? İskelet ölmüş. Hadi örümcek gözü, örümcek gözü. Aa, örümcek gözü gelmedi. Arkadaşlar bu video birazcık uzun olacak. Lütfen izleyin. Lütfen bitirin. Lütfen sunucuma gelin. Ee, dediğim gibi sunucuya ilk gelenler yardım ederim onlara ve onlara özel belki eşyalar verebilirim. Sunucuda şu an oynayan toplam altı kişi var. Ee, eğer biliyorsanız başında e, Nesko diye biri geldiğini söylemiştim. O kişiye gene çok teşekkür ederim sunucuma geldiğin için. Ee, neyse arkadaşlar, hızlı atlamamın sebebi örümcek gözünü aldım, aradım. Bu kitaplar ne diye soruyorsanız e, böyle nasıl öldüğünüzü falan söylüyor. Dikkat etmek için falandır, bilmem artık artık için gerek yok. Buradan yay da alınıyor ama bu videoda yay almayacağım. Yay hatta direkt hiç almayabilirim çünkü gerekli ama zaten tanıtım olduğu için gerek yok. Ee, video izlediği için teşekkür ederim. Ee, sunucuma gelin, abone olun. Bay bay.